Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Biraz ara vermiş gibi olduk. E, sesimden de anlayacağınız gibi e, biraz hasta oldum açıkçası. O yüzden e, bir üç dört günlük ara verdik. E, şimdi devam ediyorum. E, normalde her gün saat yedide videolar devam edecek. Sadece dediğim gibi e, hasta olduğum için video çekemedim. Şu anda sesim biraz daha iyi. O yüzden çekebileceğim. Umarım e, ses de iyi geliyordur. E, videodan sonra kontrol edeceğim. Eğer ses iyi geliyorsa da videoyu sizinle paylaşacağım. Hemen yeni maçımıza devam edelim. on dakikalık yeni maçımıza girelim. Pratik yapmaya devam edelim. Evet, bakalım rakibimiz de geldi. Hemen E dört ile başlayalım. Bakalım rakip C beş oynadı. Sicilya savunmasını oynuyor. At B üç oynayalım. At C altı oynadı. C üçlü sistemlere devam edelim. C üç oynayacağım. Amacım D dört sürmek. Alepin oynamak. Rakip D beş oynadığı için burada E D beş alacağım. Rakip vezir D beş alınca da D dört sürmeyi planlıyorum. Merkezi almaya çalışıyorum. Fil G dörde ise fil E iki oynayacağız. Bunun sebebi şu. Fil F üç, fil F üç. Sonrasında bu piyon alınamaz arkadaşlar. D dört piyonlanırsa çünkü ara hamle fil çarpı C altıdan sonra vezir boşta kalır. O yüzden şu anda aslında bu piyon boşta gibi gözüküyor fakat değil. O yüzden rakip bunu yapamaz aslında. At F altı oynadı. Şimdi aslında bunu yiyerek de devam edebilirim. Bunu yesem aslında şöyle piyon yapısı oluşuyor. Benim vezir kanadında üçe ikilik bir üstünlüğüm oluşuyor. E, bu piyon yapısını da oynayabilirim aslında. Normal taşla çıkabilirim. File üç gibi hamleler de yapabilirim. Hatta burada at A üçte de bir hamle vardı galiba. At B beşte devam eden varyant vardı. Ona da girebilirim. E, nasıl bir şey yapsak? At A üç oynayayım ben. Hem siz de biraz farklı varyant görmüş olun. At A üç, at B beş istiyorum. Rakip A altı oynayınca da at C dört baktım ama e, bu hamle aslında teorik bir hamle değil. Sadece at B altı istemek için geleceğim. Gözüme şu anda iyi gözüktü açıkçası. Denemek istiyorum. Aynı zamanda atım E üçe, E beşe gitmek istiyorum. E, A altı hamlesinden sonra B altıda bir zayıflık oluştuğu için bunu yapmak istedim. Rakip veziri geri kaçtı. Şimdi alsam fil C beş alınacak. Ondan sonra D altı karesine belki ama oynayamıyoruz. E, at E üç dönsem fil E beş oynayacak. Çok bir anlamı olduğunu sanmıyorum. E, fil G beş oynayabilirim belki. Fil E yediye şimdi ara hamle belki yiyebilirim. Tempo kaybettirebilirim. Bu biraz da hoş gözüküyor yüzüme ama rakip de B beş oynayacak aslında. B beşe izin versem vermesem mi? Onu da bir yandan planlıyorum. C dört yapmak isteyecek. Ben bu A dördü genelde oynuyorum fakat e, e, burada emin değilim açıkçası. Çünkü A altı B beş istediği için alan kazanmak istiyor. A dört ile bu alanı rakibe vermemek gerekiyor. Ama bir yandan fil G beş hamlesi de açıkçası gözüme güzel gözüküyor. Çünkü fil E yediye e, D C beş hamlesi olduğu için. Ben fil G beş oynayacağım. Bu alanı rakibe vereceğim. B beşe at E beş ve at E üç oynarız. <clears throat> Sesimden dolayı kusura bakmayın. E, at E üç ve at E beş oynarız. E, devam edebiliriz aslında. A dört yani olabilir. B beşten sonra A dört olabilir. Ama bu hamle olabilir. Dediğim gibi A altı hamlesi aslında e, B beşte alan kazanmak istiyor. Fakat biz A dört ile e, bu alanı rakibe vermeyi bildik. Peki. Şimdi fil F altı ara hamlesi yapsam acaba bir işimize yarar mı? Yaramıyor galiba. At E üç dönsem fili istesem bu olabilir belki. At E beş hala gözüme güzel gözüken bir hamle. Bence gayet kuvvetli bir hamle. Bence biz at E beş oynayalım. Ee, bakın A üçte başlayan atımız amacı doğrultusunda şu anda merkeze kadar gelebildi. Yani aslında e, ara hamle istiyordum orada at B beş. Rakip önünde at C dört sonra at E beş atla manevra yaparak geldik. Burada fil F üç alsam taş kazanmıyor muyum? Rakip neden böyle bir hamle yaptı bilmiyorum. Şimdi fil F üç alsak at E beşe e, fil A sekiz alsak taş kazancı olmuyor mu? Sanki oluyor. Bunu almak zorunda. Almazsa direkt at kazanacağız zaten. Alırsa da e, fil A sekiz var. Evet, fil A sekiz var burada. Hatta bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bunu alsak da kazanıyoruz galiba. Bir saniye. Bunu da hesaplayalım. Bunu alsak şimdi burada açmaz var. Atı istiyoruz zaten. Aynı zamanda kaleyi de istiyoruz. Ara hamle alsa bile ama at D beş var en son. Hmm, at D beş var, olmuyor. Şunu hesaplayalım arkadaşlar, size de söyleyeyim. Şimdi ben bunu almaya baktım. Ee, burada hem at istiyorum hem de kale istiyorum. Atı da aradan açamıyor. Ee, fil vezire baktığı için dedim ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Aldıktan sonra ara hamle vezire vezir yiyor. Ben yemek zorundayım. Ondan sonra atın D beşi oynadıktan sonra kaleyi de alamıyorum, atı da alamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden burada hemen bu kaleyi almak lazım. Ee, şimdi ondan sonra atı yemek isteyeceğim. Eğer atı kaçarsa ben de filmi kaçacağım. Şu anda kalite üstün kaldık gibi gözüküyor. Pozisyonumuzda gayet iyi fil çiftimiz vardı zaten. Atı kaçarsa ben de filmi kaçacağım. Fil çiftim var. Ee, ve çok güzel bir kalite üstünlüğümüz var. Gerçekten bence konum çok iyi. Şimdi burada fil B yedi oynasak vezir B altılarla uğraşacağız. Fil C altı sanki biraz daha tatlı bir hamle gibi gözüküyor. Çünkü zaten öndeyiz, taş değişebiliriz. Bunu zaten sürekli konuşuyoruz. Öndeyken taş değişme mantığını. Peki bunu oynadı rakip. Vezir F üç bakıyorum aslında biraz daha baskı arttıracak bir hamle. Hem de vezir oyuna katan bir hamle. Bence vezir F üç oynayalım. Hem vezirimiz oyuna katılsın. Hem fili koruyalım. Açmaz devam etsin. Buradan baskımız devam etsin. E şimdi kalede bir kaleye bir de oynayacağız. Çok iyi vaziyetteyiz şu an diyebiliriz. Açıkçası.
Bakalım ne olacak şimdi. Rakip hangi hamle oynayacak? File yedi oynayabilir. Bunu oynadı. Şimdi burada file F altı alsam G F altı almak zorunda. Alsam vezir D yedi alacak. Vezir A sekiz şah, şah E yedi oynattırıp sonra C D dört alsam çok üstünüz. Ama şöyle varyant daha var. C D dört kale C bir. Bence bu da çok sert bir varyant. Çünkü vezire direkt baskı yapan bir varyant. Bu da iyi bence. Bir de file F altı G F altı. Şimdi kale G sekizlerle de çok uğraşmak istemiyorum. Gerçi şu anda mat olmayız burada bu saatten sonra ama yine de uğraşmasak daha da iyi aslında. File yedi. Şimdi kale C bir. Ee, bu tip ara hamleler çok önemli satrançta arkadaşlar. Hem gelişiyorum bakın, açık hattın sahibi olurum, hem de bir amacım var. Vezire bakıyorum. Yani filimi aradan açtığım her pozisyonu vezir çok tehlikeli. O yüzden aslında bunu e, sürekli hale getirmeniz lazım. Yani satrançta e, oyun felsefesi haline getirmemiz gerekiyor. Şimdi her taşı yesem bence daha anlamlı. Şimdi bakalım fil F altı mesela fil F altı. Fil D yedi, vezir D yedi. Şimdi insem aşağı vezir D sekiz kapatsa kale C sekiz var zaten. Fil D sekiz kapatırsa yine kale C sekiz var. Tamam, artık varyant oluyor galiba. Fil D yedi alabiliyoruz gibi görüyorum. Fil D yedi. Hatta ilk fil F altı. Tamam, ilk fil F altı alalım. Öndeyken taş değişiyoruz ama aynı zamanda bir varyant hesapladığım için buna girdim arkadaşlar. Çünkü bu pozisyonda buradan bir açmazımız olduğu için ve vezir de aşağı inebildiği, artık kale de aşağı inebildiği için ilk atı yedim. Çünkü at atı koruyordu. Hem taş değiştim hem de atın e, korumasını azalttım. Rakip beni fille veya piyon aldıktan sonra ise fille atı alacağım. Rakip beni vezirle yedikten sonra da vezirimi aşağı inerek rakibe rok attırmayıp aslında baskıyı arttırmaya çalışacağım. Ee, burada şimdi vezir A sekiz baktım. Şah E yediye zaten kale boşta. Fil D sekiz tek hamlede bunu yaptı. İstersen vezir C altı oynar. E, vezir de işte oyun sonunda zaten kazanırım. İstersem kale C sekiz oynarım. E, şah E yedi oynattırırım rakibe. Sonra kale C bir gelirim. Vezir D dörde ne var? O pozisyonda vezir B yedi yapsak o da çok üstün. Şah buraya kadar gelmek zorunda. O konumu da oynayabilirim ama piyon feda ediyorum. Değer mi? Onu düşünüyorum şu anda. Aslında fili aşmaz alıp baskı yapmak bence iyi ya. O varyanta girebilirim ama şu veziri buraya gelmek de çok iyi. Direkt kazanıyoruz çünkü. Ben direkt kazancı tercih ediyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmayalım. Zaten kalite üstünüz. Vezir değiştikten sonra kesin kazanacağız. Çünkü şimdi bizi almak zorunda zaten. Almazsa sürekli bu açmaz uğraşacak. Yani şah E yedi oynayabilir belki ama e, devamında kesin bir kazanç var. Hemen kalemi geleceğim. D beş süreceğim. E, kalelerim için açık hattı mevcut. E, ve kaleye karşı fil pozisyonu var. Şimdi bu piyona baskı yapıyorum.
Bunu oynamak zorunda aldı. Şimdi kale C beş oynasam herhalde bunu oynayacak. Burada D beş bence güzel bir hamle ama D beş çok güzel bir hamle. Bir açık at daha yaratmak istiyorum. Bunun sebebi şu. E D beş alırsa kale E bir, şah D yedi, kale C beş oynayıp iki piyonla baskı yapacağım. Zaten piyonu geri alacağım. Aslında piyon feda etmedim arkadaşlar. Konumu açmaya çalışıyorum. Çünkü bende kale var. E, açık at gerekiyor bana. E, tabii ki rakibe de gerekiyor. Sonuçta kale fili var onun da ama evet, bunu oynadı. Bu çok kötü bir hamle. Artık bence e, tercihini kötü bir e, hamleyle kullandı. Şimdi buradan bir açmaz oluştur çünkü. Rakip için tehlike var. F altı ya da F dört oynayıp aslında piyon kazanabiliriz derken rakip zaten piyonu direkt bize bıraktı. Fil F altıda kale iki çekebilirim. Bir sorun yok. Bu piyonu vermeyebiliriz zaten. Evet, kale iki çekelim. Bu piyonu koruyalım. Piyon da vermeyelim. Ee, bunu oynayınca da D altı sanırım sürebiliyoruz artık bu pozisyonda. Bir tane hava dili açalım bence. Başımız ağrımasın diye. Devamında evet, bir hava dili açalım. G üç ile oynayabiliriz. G üç şah G iki belki buradan oyuna dahil olabiliriz şahımızla. O yüzden G üç oynadım. Ee, burada yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. Kalemizle piyon arkasına geliyoruz geçer piyonun. Onu sürerken aynı zamanda kalemizle de aşağı inmeye dayalı varyantlara bakacağız. Ee, ve devamında şahımızı oyuna katarak oyun sonunda kazanacağız. Ama tabii kale değişirsek çok daha rahat kazanacağız. Çünkü kale değiştikten sonra e, kaleye karşı fil kalacak. Zaten piyon da üstünüz çok rahat maça dönecek. O yüzden ben bir tane kale D iki oynayacağım. Devamında dediğim gibi D yedi kale C sekiz fikriyle oynamak istiyorum pozisyonu. Çok daha rahat kazanabildiğimiz için. Şimdi D yedi oynayacağım. Amacım kale C sekiz gelmek. Burada rakip ne yapabilir? Bir zorlayıcı varyant da yok. Ben bunu da oynayayım şimdi arkadaşlar. Şah E yedi mi oynayacak? Şah E yedi oynadı. Peki alalım bir tane. Devamında F dörtte oynayalım. Artık şahımızla yolculuğa başlayalım. F dörde gerek var mı emin değilim ama zaten e, rahat pozisyondayız diyebiliriz. Şahımızı buraya koyup kalemizi de aşağı inince maçı bitireceğiz aslında. Hemen onu yapacağım ben de. Şahla devam edelim. Evet. Ha, fil D altı istiyor. Fil D altı istemiyor aslında. Fil D altıya vezir çıkacağım arkadaşlar. Bu da aslında güzel bir hamle olacak. Bakalım fil D altı oynayacak mı rakip? Fil D altıya vezir çıkıyorum. Alınca fili boşa alabiliyorum. Ee, rakip fil D altı şah D yedi hamlesi yapamıyor yani arkadaşlar. Ona baktım ama sanırım olmuyor. Burada F beş oynayacağım. Şahla buradan içeri giriş yolum olsun diye. Peki şimdi burada içeri girmeye çalışsak H beş var. H dört yapsak. Ee, yok yine içeri girişler çok iyi gözükmüyor. Burada içeri giremiyorum. Şah D yedi ara hamlesi var.
Biraz daha bakmak istiyorum pozisyon niye böyle oldu ee, diye. Başka fikir fikir fikir. Ee, H dört yapacağım ben. H dört yapacağım. Birazdan rakip zugzwang'da kalacak zaten. Gerçi fil D sekiz, fil yedi bekleyebiliyorsun ama bu çok kötü bir hamle olmuş olabilir. Çünkü H beş oynayacağım. Sonra şahla piyonu alabileceğim. Piyon beyazda kaldı. E, şahla geleceğim. Piyonu alacağım rahatlıkla. İkinci piyonu da al-, almış olacağız. E, bu piyonu da alalım. E, dönelim. G dört. Şimdi işte burada piyon fedası yapabiliriz aslında. Geçer piyon ediyoruz çünkü. Bir piyon fedası yapacağım bakın arkadaşlar. Eğer bu piyonlu yerse bu piyon geçer. Bu piyonlu yerse bu piyon geçer olacak. Şimdi rakibimiz iki tane, hatta buraya geleyim, burada içe girerim. İki tane geçer piyonla uğraşmak zorunda kalacak. Derken böyle tuttu. Tabi hastayız diye hamleleri de mi görmüyoruz? Ben onu anlamadım ama H altı aslında bunu da yiyebilirim. Bu da kazanç ama yok, ona girmek istemiyorum. Şöyle yapalım o zaman. Şahla ben gireyim içeri doğru. Buradan gireyim. Daha kolay olacak. Ama oradan da giremiyoruz. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Biraz daha pozisyon hesaplamam gerekiyor. E, maçı biraz daha ciddiye almam lazım. Tamam, kale D altı oynayayım. Rakip şahla hareket edemiyor. Vezir çıkıyoruz çünkü. Fille geri dönerse kale F altı var. Ara hamle. Tamam, bunu kazandık artık. Bunu kazandık. Hatta bunu da yiyebilirdik. Yani biraz işimi zorlaştırdım farkındayım ama sağlam oynamak istiyorum. Bir de sizlere e, fikir göstermek için biraz da açıkçası. Bazı varyantlara girip bazı varyantlara girmiyorum diyeyim. Daha sağlamcı oynamak adına. Yoksa burada aslında e, çoğu şey kazanırız derken rakip terk etti zaten. Çünkü kale F altı tutamıyor. E, yani fil G yedi gibi hamle yapabilir ama zaten şahla içeri girecektik. Ondan sonra kaleyle gelip e, mat fikrimiz vardı. Çünkü şahını asla artık ayıramıyor. Şahını buraya bağladı. Gittiği zaman bu şah vezir çıkacağız. Asla bu şahı ayıramıyor. Evet, çok güzel bir maçtı. E, maçlar dediğim gibi devam ediyor. Sadece üç dört gün e, bir hastalıktan dolayı ara verdim. E, umuyorum sesim çok kötü gelmiyordur. E, hala sesimde bir e, problem var. Fark edeceksiniz zaten videoda. Ama eğer sesimde çok e, anlaşılmayan bir durum varsa videoyu atmayacağım. Ama sesim anlaşılıyorsa video yüklemeyi düşünüyorum. E, her gün video sözü vermiştim. Farkındayım. Onu yapmaya çalışacağım. O yüzden video atmak istiyorum. E, umarım sesim iyi geliyordur sizlere. Kendinize çok iyi bakın. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen rapid maçlara devam edelim. Soru çözmeye devam edelim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.